Herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi bir kitap dağının ortasındayım çünkü kelimenin gerçek anlamıyla devasa bir kitap alışverişi yaptım. Neden kitap fiyatları sürekli artıyorken ben böyle büyük çaplı bir alışveriş yaptım? Hemen açıklayayım. Çünkü aldıklarımın çoğu çok uzun zamandır tekil fiyatlarının çokluğu veya birazcık daha kontrollü alışveriş yapmak için almayı ertelediğim kitaplardı. Fakat fiyatlar ucuzlamak bir yana giderek artıyor, özellikle bu kurlardaki dengesizliklerden dolayı ve ben açıkçası seçimden sonra da bunun daha da yukarılara tırmanacağını düşünüyorum. Umarım yanılırım. Ben de her şeyi daha <laughs> pahalıya almaya inanın ki bayılmıyorum. Hiç işime gelmiyor ama mevcut durum onu gösteriyor. O yüzden de ben artık bu almak istediğim kitapları ertelemek istemedim. Toplu bir alışveriş yaptım ve sizinle bunları paylaşacağım. Ee, burada gördüğünüz kitap dağının da devamı var. Kocaman bir koli var orada. O yüzden hemen başlayalım. İyi seyirler hepinize. Lessing'in Altın Defteri, Otobiyografik beşlisinin ilk cildi olan Neden Bir Değneği okuduktan sonra çok beğendiğim geç bir keşif Thomas Bernhard, hemen başkaca kitaplarını almak istedim. Ucuza Yiyenler. Çok mu parlıyor ya? Hmm, Eski Ustalar, Kireç Ocağı ve Düzelti. Dag Solstad isimli daha önce hiç okumadığım bir yazarın Mahcubiyet ve Haysiyet kitabını aldım arkadaşlar. Ve iletişimden çıkan yine uzun süredir <laughs> parasından dolayı açık konuşmak gerekirse almaya kıyamadım ama artık aldığım Kızıl Bayrak Bir Komünizm Tarihi, adı üstünde komünizm tarihi. E, farklı coğrafyalardaki komünizm tecrübelerinden, yaşananlardan, öncesinden, sonrasından bahsediyor sanıyorum ki. Detaylı bilgi tabii ki okuduktan sonra verebilirim. <clears throat> Jaguar'dan bayağı bir kitap aldım. Yani çok bayağı değil aslında da yani bir dört beş tane aldım. Şimdi bu yeni çıkan serileri, ben bu serinin adını söyleyemiyorum. Prospero kitaplığından iki kitap aldım. Soğuk Deri ve Acil Gerçek Dışılıkta Maceralar. Ops. Neden bugün bu kadar parlıyor hiç bilmiyorum. Artık böyle bir kitaplık tarafına geçmek istedim. Burası normalde daha karanlık kaldığı için hep koltukta çekiyordum. Ee, sıkıldım. Siz de sıkılmışsınızdır belki de, kitaplığa doğru geçmek istedim. Burası hep karanlık düşüyordu. Bugün de niyeyse parlıyor. Ee, umarım videoda o kadar çok parlamaz. Görebilirsiniz kitapları. Nietzsche'den Putların Alacakaranlığını ve önemli eserlerden biri olan Ayrıntıdan Çıkan Ezilenlerin Pedagojisini aldım. Alternatif bir pedagojik formasyon, alternatif bir eğitim önerisiyle gelen, dediğim gibi önemli bir kitap. Latin Amerika'nın büyük yazarlarından Carlos Fuentes'in büyük romanı Terra Nostra.
Bin sayfadan fazla. Zor da bir romanmış ama okumak istiyorum. Selin yakın zamanda sanıyorum ki iki bin on sekizde basmaya başladığı bir kategori var. Düşünsel, kuramsal kitaplar basıyorlar. O, e, başlıktan iki kitap aldım. Biri Retrotopya, diğeri Diyalektik Materyalizm. Gösterge bilimci Roland Barthes'ın iki kitabını aldım. E, biri Y K Y Cogito başlıklı, e, gösterge bilimsel serüven. Diğeri de Metis'ten çıkan Sesin Rengi, Sesin Rengi söyleşilerden oluşuyor. Engels'in Ailenin, Özel Mülkiyetin ve Devletin Kökeni Mustafa Tüzel çevirisini merak ettiğim için aldım. Hasan Ali Yücel klasikleri. Metis Eleştiri'den iki kitap. Biri Metis Eleştiri kategorisine en yeni eklenen, e, Gerçekçiliğin Çelişkileri. Diğeri de Frankfurt Okulu temsilcilerinden Leo Leventhal'in Edebiyat, Popüler Kültür ve Toplum isimli kitabı. Yine çıktığından beri <laughs> e, bir türlü böyle bir alsam mı almasam mı deyip deyip kararsız kaldığım başka bir özgürlüğü iki bin on altı basımı olması lazım. Artık aldım. Konusuyla, arka kapak yazısıyla ilgimi çeken davanın reddine Claudio Magris, daha önce okumadığım bir yazar fakat Mario Vargas Llosa ve George Stirner, Stirner <laughs> tarafından <laughs> övgü notları bulunuyor arka kapakta. Coetzee'nin Barbarları Beklerken bana sanıyorum ki Ayla'nın tavsiyesiydi. Önemli savaş karşıtı romanlardan biri Aslan Asker Şvayk. Bu da artık paraya <laughs> kıyıp aldıklarımdan oldu arkadaşlar. Yani iki bin on dokuz boyunca işte birazcık okuma serüvenim tamamen motomot bu videoya bağlı kalmasa da büyük çoğunlukla bu kitaplar arasında şekillenecek. Siz de neler okuyacağımı az çok görmüş oluyorsunuz böylece. Devrilmezler umarım. Ben ondan korkuyorum. Çok yeni keşfettiğim otonom yayıncılıktan iki feminizm kitabı aldım. Bir tanesi Feminist Öznelerin Kuruluşu, diğeri de Sıfır Noktasında Devrim. Sıfır Noktasında Devrim bence özellikle önemli bir kitap. Çünkü bizim çoğunlukla, e, yanlış bir alışkanlıkla ev hanımı dediğimiz ev emekçilerinin görülmeyen, karşılığı olmayan, yaptıklarının karşılığında bir para alamadıkları emekleri üzerine bunların toplumsal yaşama nasıl daha hakkaniyetli bir şekilde katılabileceği üzerine bir kitap. Oldukça da merak ediyorum. Komünist Manifesto'nun çok övülen yordam çevirisini aldım.
Bakalım övüldüğü kadar iyi mi? Mevzu görme biçimleri olunca akla gelen ilk isim John Berger. E, bizde de zaten aynı isimli belgesel ve kitapla çok fazla tanınıyor. Görme Biçimleri Metis'ten çıkıyor. Berger'in üç kitabını aldım. Bir tanesi e, Sanatla Direniş. Çok yeni bizde basıldı. E, iki bin on sekiz olması lazım. Diğeri bir roman olan Düğüne ve en son basılan kitabı Portreler. Portrelerde sanatçılar üzerine yazılarından oluşuyor. Berger'in, bu arada Berger'i de iki bin on yedide kaybettik. Ee, artık tabii ki o da bıraktığı onlarca kitapla beraber yaşayacak işte. Bir düşünür, yazar, sanatçı olmanın da böyle bir güzelliği var. Mahir Çayan Toplu Yazılar isimli kitabı aldım. Su Yayınlarından çıkmış kitap bende yoktu. İnternetten daha önce bölük pörçük okumuştum. İşte kitaplıkta olsun diye aldım. Zenon'un Bilinci hem Can Yayınlarından hem de Aylak Adam'dan e, alabileceğiniz bir kitap. Aynı roman iki yayınlarında da var. Ben Can Yayınları'nın çevirisini incelediğimde İtalyanca aslındandır diye bir ibare bulamadığım için Aylak Adam'ı tercih ettim. Hangi çevirinin daha iyi olduğuna dair bir fikrim yok. İkisini de incelemiş olan arkadaşlarımız varsa bizimle fikirlerini paylaşırlarsa çok sevinirim. Helmut Lethen'in İkinci Dünya Savaşı sonrasında e, insanların bu büyük yıkımla beraber geçirdiği değişimler ve sosyal ilişkilerin e, aldığı olumsuz etkiler, insanların arasına koyduğu mesafeler üzerine bir çalışması. Konu benim ilgimi çekiyor. E, o yüzden de merakla okuyacağım. Kıymeti son zamanlarda yeni yeni bilinmeye başlayan büyük kadın düşünür ve yazarımız Suat Derviş. Daha çok Fosforlu Cevriye romanıyla bilinir ama dediğim gibi yavaş yavaş bilinirliği de artıyor. Ben alışveriş yaparken Fosforlu Cevriye romanı yoktu. Ebru bu kitabı okumuş, çok beğendiğini söyledi. Bu roman olan şeylerin romanıdır. E, toplumsal gerçekçi bir roman olarak değerlendirebiliriz. Fabrika işçileri ve onların sorunları üzerine eğiliyor. Çoğunlukla arka kapaktan anladığım kadarıyla ben de ilk defa okumuş olacağım Suat Derviş. Kolektif kitaptan çıkan filmi de olan Düzen Adamı çok bekletmeden okurum diye düşünüyorum. Gün Zileli'nin bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasındaki anılarını kapsayan Yarılma, aynı zamanda bu altmış sekiz kuşağını kendi penceresinden anlattığı bir kitap demek. Kendi penceresinden derken şunu kastediyorum. Şimdi biliyorsunuz ki farklı farklı fraksiyonlar var o dönem. E, bütün sol görüşü olanlar da tamamen aynı şeyi savunmuyorlar ve Gün Zileli aydınlıkçılar olarak nitelendirdiğimiz gruba dahil. E, şu anda zaten kendisini sosyalist olarak bile nitelendirmiyor. Daha çok anarşizmi benimsediğini söylüyor dünya görüşü olarak. Ama o döneme dair anılarını da hmm, saygıyla, hüzünle hatırladığını, anlatmak istediğini, daha çok nerede yanlış yapıldığını, Birazcık da öz eleştiri yapabilmek adına kitabı yazdığını söylüyor. Benim araştırdığım, bulabildiğim kadarıyla e, merak ettiğim bir diğer kitap o da. Jaguar'dan aldığım bir diğer kitap Sadık Ruslan. Hops. Şöyle göstereyim. Ve gitti gidiyor gitmiş Can Yayınları'ndan Jenny Erpenbeck. Daha önce hiç okumadığım, yorumlar sonrasında merak ettiğim bir roman. Javier Marías'ın çok bilinen üçlemesi Yarınki Yüzü'nün Ateş ve Mızrak alt başlıklı birinci cildi. Artık böyle çoklu kitapları çok muhakkak okuyacağımdan emin değilsem hepsini birden almıyorum. Çünkü çok öyle alıp gerisini bıraktığım oldu kitaplıkta. Beğenirsem devamını alacağım. Sel Kadın Kitaplığı başlığıyla basılan Sara Ahmet'in yazdığı Feminist Bir Yaşam Sürmek. Ee, birazcık adı üstünde bir kitap. Feminist bir yaşam sürmek adına e, anılarını, görüşlerini paylaşıyor bizimle. Ah, yine uzun zamandır fiyatı dolayısıyla almakta çekimser kaldığım bir kitaptı. Ten ve Taş. Şehirler, e, şehirlerdeki mimari ve bu mimarilerin insanları aslında nasıl şekillendirdiği üzerine bir inceleme. Benim çok ilgimi çeken bir konu. Bilmem ilgilenir misiniz? İlgilenirseniz bence bir bakın çünkü çok fazla bu yönde kitap yok Türkçe'de. Ben bulamadım. Ee, olanlar arasında da en çok ilgimi çeken bu oldu. Ten ve Taş oldu. Nabokov'un iki romanını aldım arkadaşlar. Karanlıkta Kahkaha ve Solgun Ateş. Lolita'nın ardından bu ikisi mi okunmalı aslında hiç bilmiyorum. Ben en çok ikisini merak ediyordum. O yüzden tercihimi bu yönde kullandım. Ve yine büyük düşünürlerden biri Camus, Camus'den Vebayı ve denemelerinden oluşan Sisyphos Söyleni'ni aldım. Can Yayınları basıyor Camus'un kitaplarını. Sel Kadın Kitaplığından diğer bir aldığım kitap ise Julia Kristeva'nın Simone de Beauvoir Aramızda isimli çalışması. Ve oh, en çok gözümü korkutanlardan biri Umut İlkesi, Tanıl Bora çevirisi. Ernst Bloch'un e, cilt biri aldım. Hakkıyla okuyup altından kalkarsam ikiyi de okuyacağım. Çok e, azimliyim Umut İlkesi <laughs> okumak konusunda. Bakalım sonuç ne olacak. Edebiyat Eleştiri ve Kurama Giriş. Ayrıntı Yayınları Sanat ve Kuram dizisinden eksik bir kitapta bende olmayan, onu da almış oldum. Ee, bir önceki alışveriş videoma merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Ben bayağı edebiyat eleştirisi ve kuram kitabı aldım. Bir iki tane böyle eksiğim kaldı. Şu anda Terry Eagleton'ın Edebiyat Kuramı'na başladım. Onu okuyorum. E, iki bin on dokuz biraz da bu tarz okumalara ağırlık vereceğim bir yıl olacak zaten. James Jasper'ın Protestosunu aldım.
Protesto tamamen aslında protesto kavramı <laughs> üzerine adı üstünde bir inceleme. Bir insan, bir birey nasıl bir protestocu olur? Nasıl psikolojik evrelerden geçer? Toplumlar nelere göre tepki verir? Bunların üzerine bir çalışma. Proust'un büyük romanı, Büyük Nehir romanı Kayıp Zamanın İzinde'nin ilk kitabı Swann'ların Tarafı'nı okudum ben yakın zamanda. Fakat şöyle, Yapı Kredi Delta isimli bir formu var. Yapı Kredi'nin öyle bir e, kitap formu basıyor. Ciltli, minik e, ve hiç kullanışlı değil. Öyle devam edemeyeceğimi düşündüğüm için ayrı ayrı kitaplar edinmeye karar verdim ve ilk üç romanı aldım. Swann'ların Tarafı, Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde ve Guermantes Tarafı. Benim Fransızcam yok arkadaşlar. Artık telaffuzlarımı <laughs> idare edin lütfen. Yine çok uzun zamandır etiket fiyatından dolayı çekincede kaldığım Foucault'un Kelimeler ve Şeyleri de artık bunun azalacağı yok. Gittikçe de artıyor. Alayım bari dediğim bir diğer kitap oldu. Simon'dan Sade'ı Yakmalı mı? Çok önemli bir küçük metin. Onu da almış oldum. Ve en çok aldığım, en çok hediye ettiğim <laughs> kitap. O yüzden de sürekli kitaplığımda eksik oluyor. Kurtlarla Koşan Kadınları da aldım. Konusu itibariyle ilgimi çeken bir diğer kitap Cem Tan'ın Altıncı Engeli oldu. Şamanizm, şaman e, ögeleri bir romanda harmanlanmış. Ben daha önce duymadım da okumadım da böyle bir roman. O yüzden bana ilginç ve özgün geldi. Okuduktan sonra konuşuruz. Bu da yakın zamanda okumak istediklerimden biri aslında. Özellikle böyle çok bu aralar kurgu dışı okuyorken aralara romanları da sıkıştırarak giderim diye düşünüyorum. Yazın hayatımıza yeni katılan Vakıfbank Yayınlarından ilgimi çeken bir çalışma olmuştu. bin dokuz yüz elliler Türkiye'sinde Edebiyat Dergileri. Ben bu aslında yeni almadım. Ee, daha önce gösterdiysem kitabı kusura bakmayın çünkü emin olamadım. Yani size göstermediklerim arasında diye biliyorum. O yüzden bunu da göstermek istedim. E, adı üzerinde edebiyat dergileri üzerine bir inceleme. Daha çok öyküleriyle tanıdığımız, çünkü bugüne kadar öykü kitapları yayınlayan Nazlı Karabıyıkoğlu'nun ilk romanı Kadın Kürkünde Rüya. Merak ettiğim için almış oldum onu da. Tanıl Bora'nın Cereyanları. Ee, bu da evet yine etiket fiyatıyla can yakan ama çok önemli bir çalışma olduğunu düşündüğüm bir kitap. Türkiye'deki tüm siyasi ideolojileri geçmişten bugüne kadar büyük bir emekle zaman harcayarak bir araya getirmiş Tanıl Hoca. Ee, sağ olsun, teşekkür ederiz. Yani Umut İlkesi'ni de o çevirmiş. Bir insan Türkiye gibi bir ülkede hangi motivasyonla kendini bu <laughs> kadar bir şeye adayabilir hiç anlamamakla beraber çok saygı duyuyorum.
Yavaş yavaş böyle bir Ulysses okumalarına doğru yaklaştırıyorum kendimi. Daha var da hani bir yerden başlamak lazım. Hiç Joyce okumadım ben daha önce. Şimdi Joyce'a da Ulysses okuyarak başlamak hiç mantıklı gelmiyor. O yüzden de Dublinlileri ve sanatçının bir genç adam olarak portresini aldım. Bir diğer Jaguar kitabı Wilhelm Genazino'nun Aşk Aptallığı. Çok merak ettiğim yazarlardan biri Platonov, Çukur. Başka kitapları da var Metis'te. Ben konusu itibariyle Çukur'u merak ettim. Ee, Sovyet Sosyalist Rusya'ya muhalif yazarlardan biri. Uzun bir isim, bir kere de toparlayamadım. Ve ilginç bir hicvi olduğu söyleniyor, methediliyor. Göreceğiz. Metis'in çok çok yeni bastığı kitaplardan e, Tuncay Birkan'ın Dünya ile Devlet Arasında Türk Muharriri isimli çalışması bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz altmış yılları arasında e, Kemalizm ve post-Kemalizm, yani Kemalizm sonrası anlayışların, politikaların, e, yazarlar, düşünürler, aydınlar üzerinde nasıl etkileri oldu? Ha, aynı zamanda da ekonomik şartlar, piyasa şartlarının bunlara nasıl tepkiler verdiler, verdiler mi? E, nasıl ilerledi bu ilişkiler, diyaloglar? Bu konular üzerine bir çalışma çok ilgimi çekti. Nasıl bilmiyorum. Gazap üzümleriyle kalbimde taht kuran Steinbeck'in bitmeyen kavgasını okuyacağım. Onu aldım. Ve yine çok beğenilen, fazla beklenti yükseltmemeye çalıştığım <laughs> Montano Hastalığı. Çok erken kaybettiğimiz bir felsefeci ve düşünür Ulus Baker. YouTube'da videolarını izleyebilirsiniz. Tabii ki başkaları tarafından konulmuş panel ve seminer videoları. E, ben size bir kanal önereceğim onun yerine. Brain Vortex olması lazım kanalın ismi. E, Baker'in kısa videolarını modern ve biraz daha e, mevzuları hafifletebilecek grafiklerle harmanlayarak güzel işler yapıyorlar. O kanala bakmanızı öneririm. İlginizi çekiyorsa o dediğim seminerlerin uzun halleri, ham kayıtları da zaten YouTube'da var. Çok önemli bir değermiş, dediğim gibi erken kaybetmişiz. Ben geç tanıdım. Birikim Yayınlarından çıkıyor kitapları. Aşındırma denemeleri ve dolaylı eylemse bu alışverişte kitaplığıma kattığım, yine uzun zamandır almak istediğim kitaplardı. İlginç arka kapağı, ilginç konusuyla Viva merak ettiklerimden bir diğeri. Ee, şöyle ki Emiliano Zapata, Pancho Villa, Malcolm Lowry, Troçki gibi oldukça ilginç isimler bir roman içerisinde harmanlanmış. Gerçi Instagram'dan bir arkadaşımız benim için büyük hayal kırıklığı oldu dedi. Umarım benim için <laughs> öyle olmaz. Okumak için aldım neticede. Son göstereceğim kitapta sanıyorum ki Nadire Mater'in Sokak Güzeldir altmış sekizde Ne Oldu isimli çalışması. Eh, bu da adı üstünde işte altmış sekiz kuşağından olan isimlerin kendi anılarını, tecrübelerini anlattıkları. Ee, birazcık Nadire Mater'in kendi sözleriyle aktarmam gerekirse, idealize ettiğimiz o dönemin bizi bugün umutsuzluğa düşürdüğünü, yani o dönem yapılamadıysa bugün biz hiç yapamayız bazı şeyleri düşüncesini kırmak adına. Bakın o dönemde de yanlışlar vardı. Bunlar yanlıştı. İçeriye çevrilmiş bir öz eleştiri aynası olarak ben bu kitabı yazmak istedim diyor. Ee, o anlamda da umutsuzluk değil umut aşılamak istiyorum diyerek kendi kitabını anlatıyor. Buraya kadar hala zaman ayırıp benimle beraber kaldıysanız videoda çok teşekkür ederim. E, aralarında okuduklarınız varsa önerilerde bana bulunursanız sevinirim. Bunların yanında başka önerilerde bulunursanız yine sevinirim. E, kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.